Evde bir ağırlık, hiçbir şey yapmama isteği varsa kesinlikle bunu deneyin. Yatağınızı tamamen boşaltıp alt tarafını kaldırın. Güzelce sirkeli bir su, bakın arkadaşlar, beyaz sirkeli bir su yapıp içerisine istediğiniz temizlik malzemesini koyup güzelce tozlarını alın arkadaşlar. Ve alt tarafını mutlaka haftada bir kez kendiniz silin. Altını normal sirkeli su ve deterjanla sildiğiniz zaman gerçekten ağırlığınız gidiyor ve inanılmaz güzel bir böyle hani düşünce sizle birlikte oluyor ve evdeki o ağırlık, evdeki o hani bir şey yapmama isteği tamamen gidiyor. Bunu deneyin arkadaşlar. Denerseniz gerçekten çok mutlu olursunuz. Çok iyi gelecek. Bakın bundan emin olabilirsiniz. Ben de buraları güzelce temizledim. Birazcık kuruttuktan sonra tekrardan ikinci kez siliyorsunuz. Sildikten sonra mis gibi her yerinde tozunu yine sirkeli suyla alıyorum. Şimdi yatakta en fazla kaldığımız zaman süresi yatak arkadaşlar. Oturma odasında belli süre, mutfakta belli süre kalıyoruz. O yüzden yatak odasının enerjisini tamamen değiştiriyor bu yaptığımız işlem. Mutlaka deneyin, bana da yazın. Gerçekten harika çünkü birçok kişi, birçok böyle enerjisi düşük olan insanlar bunu yapıyormuş arkadaşlar. Ben de size paylaşmak istedim. Çünkü ben de denediğim için, her hafta yaptığım için çok güzel oluyor. Kaydedin.